Şu an e, Hür Dava Partisi Van İpekyolu İlçe Başkanlığı'nı yürütüyorum. E, bundan sonra da Allah-u Teala kısmet ederse e, Gürpınar İlçesi e, Belediye Başkan aday adaylığına başvurdum. E, daha önce dernek çatısı altında yıllardır yaptığımız çalışmalarımız vardı. Tabi bu çalışmalarımız e, dernek olması hasebiyle biraz e, kısıtlıydı. İnşallah bundan sonra hizmetlerimizi belediye çatısı altında yürütmek için e, Gürpınar İlçesi Belediye Başkanlığı'na aday oldum. E, şu ana kadar Gürpınar ilçemizde yaklaşık e, köylerin yüzde doksanına ulaştık ve halkımızın yoğun bir teveccühüyle karşılaştık. Gerçekten halkımızın Hüdapar'a yoğun bir e, ilgisi ve teveccühü var. E, Gürpınarlı olmam hasebiyle e, ilçeyi iyi bilen birisiyim, köyleri yakından tanıyan birisiyim. Daha önce partiden önce de, parti çalışmalarından önce de Gürpınar'a birçok ziyaretlerimiz olmuştu. E, aynı şekilde orada yaptığımız birçok İslami faaliyetlerimiz ve İslami çalışmalarımız vardı. Bundan sonra da inşallah e, belediye olarak, e, Allah lütuf ederse belediye olarak çalışmalarımıza devam edeceğiz. Daha şimdiden bizler bu seçimin galibiyiz diyebiliriz. Bu seçimden en çok kazançlı çıkacak olanlar bizleriz diyebiliriz. Çünkü davamız İslam'dır, derdimiz İslam'dır. Ve gittiğimiz bütün evlerde e, İslam'ı anlatıyoruz. İnanç değerlerimizle bağdaşan, e, kültürümüzle bağdaşan ve e, inanç ekseninde kendimizi daha iyi ifade edebileceğimiz bir e, ortam olarak bizler Hüdapar'ı görüyoruz ve bu yüzden Hüdapar'ı tercih ettik.